Çatana kesinden çıkan kâdından bozgunuz. Ben de katla baban niye geldi? Çatana çıkan bütün tavşanların ammana koy. beni değil, ben seni istemem ammana koy. Mağda benim, paşa da, hepsinin ammana koy. Kapdırdım medleyeti bu alkolün ammana koyayım Mine var bir tonografik bu işin ammana koy. Asya Avrupa Okyanus Kıtı ammana koy. Bu şarkı cinsiyet için her çünkü ananın değil babanın amına koyayım. Niyeti de benim kemiği de benim amına koyayım Sadece küfür ettim bu şarkının amına koyayım Kendimi deli ettim amına koyayım Beni darlayan ne varsa onun amına koyayım Bunu çocuklara dinletmeyin bir de kumar oynamayın Çekeri ve o dedeyin amına koyayım Sakın kendinizi imal edip şu unutmayın Anılar anılar Sokaktaydım geziyordum pantolonum kadife Seninle biz akranızdasın yine de abide body kat Soba kapı mı hadi be Tüm rüyamda haberete kafa tuttum abi be Şu kafa aynı makina Üçüllük soktum kabine Hakim olcan diline la libine bu biline Mesaj attım birinin tam iki de la ikili Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyu Sen beni değil ben seni istemem amına koyu benim paşada hepsinin amına koyu Alkolün amına koyayım Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım Asya Avrupa okyanus götüp amına koyayım Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin Çünkü ananın değil Senin amına koyarım Ya sanırım para bana yastık gibi Ev diyorsun bro fakat evin bana yazdık gibi Almanya'dan şarkı çalan lavuklar Cover yaparak zengin oldu Aynı Zeynep Bastık gibi Kızım fazla kaşar. Yemekten alsa dedin ağlarsın 3 TL fark verdim sürtüğümü büyüttürdüm oh. Getirin bardakları kafama dikeyim Bilardo masası kızlar ben sana sana pikeyim all. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim <laughs> Fazla estetiğim sanki Pinterest'im Kızlar taş gibi cama ben bu gece putperestim oh şanıydı Siktiğim kız Cihangirli Demir Kubus fanıydı <laughs> Yapmazdım müzik paraya doysaydım Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına air tek koy Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koy Sen beni değil ben seni istemem amına koy Maatta benim paşa da hepsinin amına koy Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koy Yine var bir ton trafik bu işin amına koy Asya Avrupa okyanus götüp amına koy